Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Sudenur Özyılmaz. Tekniğin Algoritması programımızın yedinci bölümünde Recep Demir'le beraberiz. Bugünkü konumuz OBO ve TOBO formasyonu. Recep hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Sude, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Bugün OBO ve TOBO formasyonundan bahsedeceksin bizlere.
Hı hı.
Öncelikle OBO ve TOBO formasyonu nedir ve oluşum aşamalarından birazcık bahseder misin?
OBO ve TOBO formasyonu bizim e, yükseliş ve düşüş formasyonu olarak geçer. Özellikle OBO formasyonu e, düşüşlerde çok fazla karşımıza çıkar bizim. Çok ciddi bir düşüş formasyonudur OBO formasyonu. TOBO formasyonu da aynı şekilde tam tersi olarak e, diplerde bir yükseliş formasyonu olarak karşımıza çıkar. Ki e, oluşan yapı da aslında çok çok değerlidir. Yani e, formasyonun çalışma ihtimali doğru koşullar olduğu zaman, yani doğru bir şekilde formasyonu tespit ettiğimiz zaman çalışma ihtimali çok e, yüksektir. Çok değerli bir formasyon aslında. Yani e, birisi düşüş formasyonu, birisi yükseliş formasyonu direkt diyebiliriz.
Aslında farkları da bu oluyor yani.
Hı hı.
Ee, peki OBO formasyonunda boyun çizgisi nasıl belirlenir?
Boyun çizgisi belirlemesi ilk önce bir sol omuz, sol omuzdan sonra bir e, geri çekilme yaşanır. Derin bir geri çekilme yaşanır. Geri derin çekilmeden sonra bir V hareketi gerçekleşir. Bu V hareketinden sonrasında artık oraya biz e, boyun çizgisi diyebiliriz. Boyun çizgisi aynı şekilde e, OBO ve TOBO formasyonunda ikisinde de eşit şekilde oluşuyor. Birisi ters yani sadece tek farkları bu.
Peki OBO formasyonunun oluşumu sırasında hacim nasıl değişir?
OBO formasyonu oluşumunda e, özellikle şuna dikkat etmemiz lazım. Boyun tarafı oluşurken, sol tarafı oluşurken hacimsiz bir düşüş olmasını isteriz. Devamında boyun tarafının diğer tarafı, yani yükselişe geçen tarafı sağ omuzunu oluşturacak kısmı oluştururken de orada hacimlerin artmasını bekleriz. Çünkü oradaki düşüşün e, hacimsiz bir düşüş, fake bir düşüş, devamında alışların ise kuvvetli olmasını bekleriz ki e, bu şekilde de boyun tarafındaki hacimleri de yorumlayabiliriz. Ama e, dediğim gibi zaten hani o düşüşümüz fake olmasını istediğimizden dolayı oradaki hacim olabildiğince düşük olması lazım.
Ee, hedef fiyat belirlemede e, ne kullanabilirler? Yani hedef fiyatı nasıl belirleyebilir yatırımcı?
Hedef fiyatı belirlemede bizim iki yöntemimiz var. O TOBO formasyonunda ve OBO formasyonunda. İlk önce omuzların derinliği kadar bir düşüş formasyonu veyahut da yükseliş e, hedefi çizeriz. Devamında bu hedef gerçekleştikten sonra eğer trendlerde bir bozulma yoksa biz boyun derinliği kadar da bir yükseliş bekleriz. Genellikle zaten e, ilk önemli direncimiz bizim her zaman e, bahsettiğim omuz kısımları oluyor. Omuzun derinliği kadar oluyor. Devamında dediğim gibi boyunun derinliği kadar da hedef belirleriz. Burada hedefe geldiği zaman artık hissenin yükselişi bitti e, diyemeyiz tabii ki. Sadece orada bir realizasyon gerçekleştiğini veyahut da formasyonun hedefine ulaştığını söyleriz. Devamında yine anla-, daha önceki derslerde anlattığım şekilde trend devam formasyonları birlikte, e, takip etmemiz gerekiyor. Yani sadece hedefe geldik artık buradan hisseden çıkış yapalım tarzında bir, e, algıya kapılmamak gerekiyor açıkçası.
Peki o noktada e, neyden yardım alabilirler? Yani e, formasyonun devam edeceğinin nasıl anlayabilir yatırımcı?
Şimdi formasyon devam edeceğini şu şekilde anlayabiliriz. Bir, bir önceki derslerde anlattığım gibi R S I'deki uyumsuzluk. Şimdi R S I'nin hangi seviyede oluştuğu çok önemli. Özellikle, e, TOBO formasyonu için söylüyorum bunu. Özellikle TOBO formasyonunda mesela, e, gizli negatif uyumsuzluk oluşabiliyor. Yani R S I bir önceki tepenin çok çok üstüne atmışken fiyat bir önceki tepenin de üstüne atamamış olabiliyor. Bu da tabii bize negatif uyumsuzluk karşımıza çıkıyor. İlk önce burada bir, e, dikkat etme, dikkat etmemiz gereken konulardan birisi. Devamında ise bu, e, TOBO formasyonundan söz ediyorum yine. Hedefe ulaştığında biz bayrak formasyonu veyahut da flama formasyonu, e, dönüşebilecek yapılar görüyoruz. Yani hissenin daha da devam etmesini beklediğimiz yapılar oluşabiliyor. Aynı zamanda hatırlıyorsan bir önceki yayında da şeyden bahsetmiştik. E, trend temelli Fibonacci'den bahsetmiştik. Mesela oradaki altı yüz on sekiz seviyesinin öneminden, altı yüz on sekizin ardından, e, bir, bir ve bir altı yüz on sekizin hedefi olacağından bahsetmiştik mesela. Yani buradaki destek ve dirençleri takip ederek ve belirli bir stop kullanarak aslında, e, genellikle şu oluşuyor TOBO formasyonlarından. Bu devam formasyonu genellikle oluşuyor zaten. Yani TOBO formasyon hedefine geldi, hisse tak hemen geri düşmüyor. Genellikle devam formasyonuna döndürüyorlar. Çünkü o dipte oluşan bir yapı oradaki gücü devamında da iletmek istiyor, kullanmak istiyor. Bu yüzden aslında hani, e, TOBO formasyonlarından sonra devam formasyonları çok fazla oluşuyor. Bu da bizim için çok çok önemli. Ama burada dediğim gibi kesinlikle bir stop noktası belirlenmek zorunda. Çünkü orada bir real kar oluştu. Sonuçta bir kar marjı oluştu. Bu kar marjını realize etmek isteyen bir grup olacaktır elbet. Yani bir grup yatırımcı elbet ki olacaktır orada. Yani o yüzden de, e, stop seviyelerine dikkat ederek devam formasyonlarına önem göstermek gerekiyor.
Peki diğer teknik analiz e, araçlarıyla nasıl entegre edilebilir? Yani hangi indikatörlerle kullanılabilir O B O formasyonu?
Hı hı. Şimdi O B O formasyonu ve TOBO formasyonu açıkçası benim en çok sevdiğim indikatörlerin arasında. E, daha doğrusu formasyonlar arasında indikatörler dedim, kusura bakma.
Neden diye sorayım o zaman.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi TOBO formasyonu dediğimiz şey kontrollü bir hareketten oluşuyor. Yani, e, belirli bir büyük yatırımcı kesimi bir kontrollü hareketten oluşuyor tamamen. Yani oradaki hacimsiz düşüş veyahut da devamlı hacimli alış vesaire, bunlar tamamen kontrollü bir süreçten gerçekleşiyor ve bu dipten oluşuyor mesela TOBO formasyonu. Yani tepelerde oluşan TOBO formasyonlarını çok fazla, e, itibar etmeyin diyemem ama, e, şöyle söyleyeyim, çok tepelerde oluşuyorsa eğer çalışma olasılığı daha da çok düşüyor. Ama dipte oluşuyorsa zaten dipte oluşan bir formasyon olduğu için ve hissenin de dip olmasını beklediğimiz için aşağı daha fazla marj kalmıyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Bizim getiri oranımız yüksek.
Kayıp oranımız düşük olduğu için kar, e, getiri oranı da dolayısıyla artmış oluyor. Yani kar risk oranımız da artmış oluyor açıkçası. Yani, e, gayet güvenli bir alan olmuş oluyor. Bir de üç üç aşamadan oluşuyor. Şimdi bir yapı üç aşamadan oluşuyorsa orada, e, nasıl söyleyeyim size, belirli bir topluluğun psikolojik hareketi vardır. Ve bunu da çok iyi bir analiz ettiğimiz yapı. Çünkü üç yapı oluşması gerekiyor. Sol omuz, boyun ve sağ omuz. Bunların rastgele bir şekilde bir araya gelmesi açıkçası imkansız. Eğer bu yapılar oluşuyorsa orada belirli bir psikoloji oluşmuştur ve bu dediğim gibi dipte oluşuyorsa bizim için çok çok değerlidir. Yani denk, e, denk gelemez. Mesela eşit üçgenler denk gelebiliyor bazen. Veyahut da, e, yükselen üçgenler denk gelebiliyor. Ama tobo formasyonu öyle rastgele denk gelebilecek bir yapı değil açıkçası. Tamamen dediğim gibi bir toplum psikolojisini veyahut da yatırımcı psikolojisini ele alan bir formasyon. Bu formasyonu biz aynı zamanda, e, çok daha fazla R S I'de görüyoruz. R S I'de açıkçası bu gizleniyor. Fiyatta herhangi bir şekilde tobo formasyonu yokken bu R S I'de oluşabiliyor. Ve R S I'de oluşan formasyonlar çok daha değerli oluyor. Çünkü, e, fiyatta oluşan tobo formasyonunu birçok yatırımcı görebiliyor. Ve erken pozisyon alıp bu sefer, e, kar realizasyonlar erken gerçekleşebiliyor. Ama R S I'de oluşanları şu an kimse dikkat etmiyor diyebilirim. Kimse dikkat etmediği için de, e, gören sayısı az olduğundan kaynaklı çalışma olasılığı ve kar getiri oranı çok fazla yüksek oluyor. Çünkü kimse orada orada tobo formasyonu olduğunu görmüyor ama R S I'de var oluyor. Mesela siz R S I'de olduğunu görürseniz, e, belirli kişilerin görmesi ekstra avantaj getiriyor. Çünkü, e, kimse o hedefleri görmemiş oluyor. Yani bir toplum psikolojisinden iyice ayrıştırılmış oluyor. Bu da çok değerli oluyor. Özellikle ben R S I'de bunu çok dikkat ederim. Çok da fazla kullanırım. Hani, e, R S I'de gördüğüm zaman da kaçırmak istemem açıkçası o hisseyi, o yapıyı. Bu sadece dediğim gibi, e, hisse senetleri için de geçerli değil. Aynı zamanda emtialar olsun, yurt dışı borsalar olsun, kriptolarda olsun bu şekilde çalışır. R S I'nin dışında bazı indikatörlerde de görülebiliyor ama en bilindik ve en güvenli olan R S I'dir. Çünkü bizim ikinci fiyatımız diye söz etmiştim diğer şeylerde, derslerde. O yüzden R S I'de oluşumu benim için çok çok değerli. Yatırımcılar da kesinlikle dikkat etmeli bence.
Peki R S I'da oluştuğu durumlarda sadece, e, R S I'da mı bu sinyali alıyorsun yoksa hani, e, başka indikatörlere, göstergelere de bakıyor musun?
Başka göstergelere bakıyoruz. Şu, şu şekilde bakıyorum daha doğrusu. Şimdi R S I'de ben bir bu yapıyı gördüysem ilk önce fiyata bakıyorum. Fiyatta herhangi bir bozulma olmaması lazım. Aynı zamanda R S I'de bu yapı oluşurken anormal bir, e, omuz genişlikleri veyahut da boyun genişliği olmaması lazım. Yine aynı fiyatta olduğu gibi nizami bir yapı oluşması lazım. Yani sol omuz, e, oluştuğunda Boyun seviyesi bu sol omuzun iki üç katı boyutunda olmaması lazım. Yani çok derin olmaması lazım.
Yani senin için e, nizami olanı nedir peki bu formasyonun?
Nizami olan şu şekilde özetleyebilirim. E, sol omuz oluştuysa eğer ve devamlı bir boyun hareketini bekliyorsak boyun hareketi sol omuzun iki katını geçmemesi lazım mesela derinlik olarak. Yani daha da aşağı indiğinde bozulmalar gerçekleşebiliyor. Sağ omuzun oluşumunda devamında e, bu sefer de sol omuzun çok çok aşağısına geçmemeli ve boyun seviyesine yaklaşmamalı. Boyun seviyesine yaklaştığında burada yapı artık bozulmuş oluyor. Ve burada dikkat edilmesi gereken konu şu, e, eğimli tobo formasyonları, daha doğrusu az eğimli tobo formasyonu çok daha değerli oluyor. Özellikle pozitif eğimli, yani yukarı doğru bir eğim çizgisi varsa eğer bir tobo formasyonunda, yani sol omuz oluştu, boyun seviyesi oluştu. Sağ omuz ise sol omuzun yani üst tarafı birazcık daha yukarıda olduğu zaman, o boyun hattının kafası hafiften yukarı doğru, eğimi hafiften yukarı doğru olduğu zaman bu çok daha değerli oluyor. Çünkü burada aynı zamanda biz kısadaki e, yükselen üçgeni de yakalamış oluyoruz. Yani formasyon içerisinde formasyon yakalamış oluyoruz. Aynı zamanda sağ omuz oluşumunda o boyun tarafında tekrardan bir bayrak ve flama formasyonuyla birleşmiş oluyor. Yani iki üç formasyon birleşmiş oluyor. Bu çok değerli açıkçası. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Yani iki üç formasyon oluştuktan sonra da daha ne isteriz ki?
Yani burada artık e, risk almamak açıkçası e, yanlış olur.
<laughs> E, peki obo formasyonunun e, yanlış sinyallerinden nasıl kaçınılır?
Şimdi obo formasyonu yanlış sinyallerde şekil bazlı kaçınmamız lazım. Şimdi biz e, bunu algoritmalarda tasarlarken, daha doğrusu e, tobo formasyonlarını tespit ederken şu oluşuyor genellikle. Bir dip oluşsun. Dipin dibin ardından e, bir tepe oluşsun. Yani sol omuzun sağ tarafı oluşsun. Sonra o dipten daha küçük bir dip oluşsun diyoruz. Ve devamında da boyun seviyesindeki dibin e, üstünde de yeni bir dip oluşsun. Yani üç üç tane dip oluşacak. İkisi yukarıda, birisi aşağıda olarak planlıyoruz. Ama burada şu şekilde oluşuyor. Tamam, bu bahsettiğimiz yapıları biz kodlamada yaptığımız zaman karşımıza şu çıkıyor bizim. Ee, eğimi çok yüksek tobo formasyonları çıkıyor. Mesela bir dip oluşmuş sol omuzun için. Sonra hisse gitmiş gitmiş. E, bayağı ilerledikten sonra tekrardan yeni bir dip oluşmuş. Ondan sonra bir, bir sonraki dipte ona daha da altında oluşmuş. Yani bu şekilde e, eğimi çok yüksek oluyor. Yani negatif eğimi aşağı doğru trendli bir obo formasyonu oluşuyor. Hani eğimler dersinde zaten bahsetmiştim bunu. Eğim yükseldikçe bizim formasyonların, düşen trendlerin vesaire çalışma olasılığı her zaman çok düşüyor. Biz tobo formasyonunda yanlış sinyallerden bu şekilde kaçınabiliriz. Tobo formasyonunda eğimler olabildiğince yataya yakın olması lazım. Veyahut da negatif eğimi çok çok az, pozitif eğimi de çok az olması lazım. Yani e, çok fazla tolerans kabul etmiyoruz burada. Eğim ne kadar çok yükselirse tobo formasyonunda o sinyalin, o formasyonun çalışma ihtimali olabildiğince çok düşük olur. Bu yüzden hani yanlış sinyallerden kaçınmanın en büyük yöntemi Bir, eğimlerdir. İki, hacim kurallarıdır. Ama hacim kurallarında artık günümüz piyasasında çok sığlaştığımız için bazı konularda hani hacim kuralını çok şey yapmakta, e, öne sürmekte çekiniyorum açıkçası ama bizim tek dikkat etmemiz gereken bana göre eğimlerdir. Tobo formasyonu eğimleri çok yüksek olursa çalışma prensibi de o kadar düşük olur.
Evet Recep, teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi örneklerle anlatım kısmına geçiyoruz.
Tekrardan merhaba. Az önce anlattıklarımı şimdi tahtada pekiştirelim. İlk önce bakacağımız konu obo olacak. Yani tepede oluşan düşüş formasyonu olacak. Hissemizin biz şu şekilde bir yükseliş gerçekleştiğini varsayalım. Bakın. Şimdi obo formasyonunda biz ne dedik? Bir sol omuz oluşacak. Şurası mesela sol omuz. Devamında bir boyun, yani bir baş seviyesi oluşmasını istiyoruz. Bu şekilde. Ardından da bir sağ omuz istiyoruz. Bu e, obo formasyonu zaten ismini buradan alıyor. Yani omuz baş omuz formasyonundan alıyor. Burada bizim dikkat, dikkat ettiğimiz konu neydi? Bizim bu obo formasyonunun e, çalışması için boyun hattının aşağıya kırılması gerekiyordu. Eğer boyun hattı kırılmazsa biz burada obo formasyonu var ihtimalinden söz edebiliriz. Yani direkt kesinlikle var diye, diyemeyiz. Çünkü var diyebilmemiz için şu şekilde bir boyun hattı çizeriz biz. Bu şekilde bir boyun hattının kırılımıyla birlikte biz artık burada obo formasyonu var ve aktif oldu diyebiliriz. Onun dışında eğer e, şu seviyelerde olduğunu varsayarsak obo formasyonu sağ omuzunu, burada obo formasyonu oluşma ihtimalinden söz ederiz. Yani direkt obo formasyonu var, biz hissemizi veyahut da grafiğimizdeki seviyede satalım demememiz lazım. Sadece ihtimalini baz alarak burada işlemler açarken bu ihtimali göz önüne almamız lazım. Yani direkt burada obo formasyonu var deyip satış yapmamamız gerekiyor. Çünkü aldanabiliriz. Neden? Hisse bu şekilde gelip şuradaki destek noktasından yukarı dönebiliyor bazen. Burada zaten farklı yapılar oluşabiliyor. Bu yüzden kırılım gelmediği sürece biz burada obo formasyonu var diyemeyiz. Kırılım geldiğinde de bizim ilk hedefimiz, bakın, omuz derinliği kadar bir kırılım oluşan yerden bir iz düşüm atarız. Yani bir ekleme yaparız. İlk hedefimiz bizim omuz genişliği olur, omuz derinliği olur. Ardından nihai hedefimiz ise boyun hattımız kadar olur. Yani baş seviyemizin derinliği kadar olur. O da devamlı alt şekilde şu şekilde ekleyebiliriz. Yani ilk hedef, yani T P bir bir düşüş formasyonundaki short pozisyonları için söylüyorum. bir, ardından da T P iki şeklinde yorumlayabiliriz. Bu e, hedefleri dediğim gibi boyunun kırılım tarafından eklememiz lazım. Yani ortasından değil, kırılım geldiği alandan itibaren bu hedefleri eklemeliyiz. Bu hedefler de bizim aynı zamanda e, short pozisyonlar için hedef bölgeleri, e, long'da kalanlar için veyahut da yeni işlem açmak isteyenler için de bir nevi de destek nokta olarak görülebilir. Tabi burada artık bir önceki e, trend yükseliş trendindeki destekleri vesaire dikkat etmemiz gerekiyor. O formasyonu bu şekilde diyebiliriz. Bizim düşüş formasyonumuz.
Tahtada obo formasyonu nedir? Nasıl çalışır? Bundan bahsettim. Şimdi bir de canlı grafik üzerinden bakalım. Bakın obo formasyonu biz genellikle tepede ararız. Tepede çalışanları bizim için e, büyük bir risk barındırır. Short pozisyonlar açanlar için de tabii büyük bir kar marjı barındırabilir. Bakın hisse bir yükseliş ardından ufak bir geri çekilme yaşıyor. Burada bir sol omuz oluşmuş. Ardından hisse bu geri çekilme ardından tekrardan bir tepki yükselişi yaparak e, sol omuzundan daha yüksek bir tepe oluşturarak bir baş oluşturulmuş. Ardından bir geri çekilme, tekrardan bir tepki hareketiyle bir önceki omuz hizasına gelecek şekilde bir tepki hareketi olmuş. Burada da bir e, sağ omuz oluşmuş. Burası bizim ne oldu? Omuz, e, pardon şöyle yapalım. Omuz, baş, omuz şeklinde e, bir obo formasyonu oluştu. Bu obo formasyonuna dikkat etmemiz gereken konu neydi bizim? Boyun hattının kırılması ile birlikte biz obo formasyonun çalışacağından söz edebilirdik. Bakın bizim ilk boyun hattımız bu şekilde ama burada bir de ufak bir trend seviyesimiz var. Destek trendi var, hafif eğimli. Onu şu şekilde alabiliriz. Bu şekilde kırılımlarla birlikte bizim düşüş hedefimiz neydi? Bir omuz geniş derinliği kırılım olduğu yerden itibaren şu şekilde. Ardından da e, tekrardan da boyun derinliği bizim için e, hedef olarak karşımıza çıkıyordu. Nihai düşüş hedefi olarak tabii bu. Tam da kırılım geldiği bardan itibaren bunu koyuyoruz. Bu şekilde de o formasyonu takip, ede takip edebiliriz. Ee, peki ne zaman bizim için olumlu olacak? İlk önce şu boyun seviyesinin üstüne tekrardan çıkarsa biz artık buradaki riskin bittiğinden söz edebiliriz. Onun dışında e, burada bir düşüş riski devam etmekte olacaktır her zaman. Şimdi ise diğer bir yapımız tobo formasyonu. Bu da zaten ters omuz baş, yani az önceki obo formasyonunun, düşüş formasyonunun tam tersi oluşan, diplerde oluşan yapısına değineceğim. Şimdi hissemizin şu şekilde bir düşüş e, oluşturduğu varsayalım. Ardından bu düşüş burada bakın ilk önce bir sol omuz oluşturur. Bir yatay hareketinde dönmeye başlar burada. Ardından bir boyun hareketi, yani baş hareketi oluşur. Tekrardan bir toparlanma, tekrardan bir sağ omuz, tekrardan bir burada toparlanma olup şuradaki boyun çizgisinin kırılımı ile birlikte biz burada tobo formasyonu var diyebiliriz. Dediğim gibi tobo formasyonu olduğu gibi aynı şekilde şuradaki kırılım gerçekleşmeden biz burada direkt tobo formasyonu var diyemeyiz. Sadece ihtimalinden söz edebiliriz. Ama ihtimaller de bize güzel fırsatlar sağlayabiliyor. Yani çünkü diplerde oluştuğu için burada artık risk getiri marjı olabildiğince e, düşük oluyor diyebilirim. Daha doğrusu yüksek oluyor. Yani kar oranımız daha yüksek. Riskimiz artık burada iyice minimize olduğundan söz edebiliriz. Burada dikkat etmenizi istediğim konu şu. Şuradaki baş seviyesinin uzunluğu bu sol omuzun çok üst, e, çok fazla katı olmaması lazım. Yani daha çok fazla uzun olması la-, uzun olmaması lazım. Yani şu şekilde aşağıya kadar gelmemesi lazım yani bu yapının. Belirli bir nizami içeride olması lazım. Genellikle sol omuzun iki katı kadar diyebiliriz. Aynı şekilde sağ omuzda sol omuzun, sağ omuzun oluşturduğu dip seviyesi, yani şuradaki bölge sağ omuzun da çok aşağısında olmaması lazım ve aynı şekilde bu, e, baş seviyesine de çok yakınlaşmaması lazım ki biz burada nizami bir tobodan söz edebiliriz. Bu tobolarda aynı baş omuzda olduğu gibi, pardon, omuz başta olduğu gibi ilk hedefimiz bizim omuz geniş derinlikleri. Yine kırılım geldiği yere bunu ekliyorum. Buraya T P bir derim long pozisyonlar için. Ardından bizim nihai hedefimiz ise şuradaki baş seviyemizin derinliği, yani onu da yine kırılım geldiği yere ekledim. Burada T P iki şeklinde yazabilirim. Bizim ilk hedefimiz T P bir, ikinci hedefimiz T P iki, yani pardon sağ omuz ardından, e, boyun seviyesi diyebiliriz. Burada dikkat etmesini istediğim konu şu. Biz bu tobolarda eğimler bizim için çok önemlidir. Buna çok dikkat ederiz. Buradaki eğim olabildiğince yataya yakın olması lazım. Ya da çok hafif bir şekilde, bakın şu şekilde çiziyorum. Bakın şu şekilde bir yükselen, e, eğim de olabilir. Yani burada sağ omuzun artık biraz daha yukarıda oluştuğu alanlara gelir. Bu da mesela çok güzel, e, yapılar, fırsatlar verir bize. Aynı zamanda bu hafif yukarı olan eğimlerde biz burada artık bayrak, flama formasyonu tarzı farklı formasyonlar görebiliriz. Hatta şu üç kısımlarda da üçgen formasyonlarını da eşit üçgene veyahut da yükselen üçgenli yapıları görebiliriz. Bunlar da iç içe formasyon olarak karşımıza çıkıyor zaten. Bu yüzden bu kısımlar bizim için çok çok önemlidir. Benim en sevdiğim formasyon diyebiliriz buna. Onu da çok net bir şekilde söylüyorum. Biz bu formasyonu fiyatta aradığımız gibi aynı şekilde R S I'de görüyoruz. R S I'de bize, e, fiyatta oluşmayan formasyonu, toboyu R S I'de çok net görerek bize ekstra bir avantaj sağlıyor, ekstra bir fırsat sağlıyor. Bu yüzden bunu sadece fiyatta değil, aynı zamanda R S I göstergesinde de, e, takip etmeniz size ekstra avantajlar sağlayacaktır. Zaten bir önceki derslerde de R S I'nin nasıl kullanımından bahsettim. Orada diğer oluşan yapılara dikkat ederseniz, yani, e, uyumsuzluklara vesaire dikkat ederseniz oradaki tobo formasyonu çok net yakalarsınız. Dediğim gibi diplerde oluşması çok çok önemli. Boyun seviyesiyle omuz seviyeleri, e, nizami bir yapı olacak. Bir de şuradaki eğim yapıları bizim için çok çok önemli. Zaten, e, hedef fiyatları düşüş formasyonundaki O B O formasyonuyla aynı. Bunun dışında bir farklılık yok. Çok güzel bir formasyondur. Kesinlikle bunu takip etmenizi öneriyorum. Az önce tahtada tobo formasyonu nasıl oluşur bunu anlattım. Bir de şimdi canlı grafikte tobo formasyonu nasıl oluşur buna bakalım. Bakın hisse bir düşüşün ardından, güçlü bir düşüşün ardından bir, e, ufak bir tepki hareketi yapmış. Bunu böyle ufak bir çanak hareketi gibi yapıyor. Ardından bu çanak hareketinin ardından kontrollü bir düşüş ile birlikte, Birazcık daha, daha geri çekiliyor ve büyük bir çanak bir hareketi yapıyor. Burası bizim ne oldu? Burası bizim omuz seviyemiz. Burası bizim baş seviyemiz oldu. Ardından aynı şekilde ufak bir geri çekilme ile birlikte ikinci omuz hareketini yapıyor. Burası bizim omuz oldu. Biz buna ters bir hareket olduğu için buraya da bir e, ters omuz hareketi diyoruz. Yani bu da top formasyonu olarak çıkıyor. Bizim burada hedefimiz nedir şimdi? Bu boyun hattının kırılması ile birlikte biz artık bu top formasyonun çalışacağından söz edebiliriz. Ee, ilk hedefimiz neydi bizim top formasyonu standart olarak? Bir, omuz genişlikleri, daha doğrusu derinliği. Ardından e, tam kırılım olduğu yerden varsayıyoruz bunu. Kırılım olursa eğer. Ardından bir de e, boyun hattı derinliği şöyle alalım. Bu şekilde biz burada hedefleri belirliyoruz. Yükseliş hedeflerini belirliyoruz. İlk hedefimiz dediğim gibi omuz derinliği, devamında boyun derinliği. Burada dikkat etmemiz gereken konu şu: kırılım olmadan biz tobo çalıştı diyemeyiz.